Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle tepsi kebabı yapacağım arkadaşlar. Kebabım için, tepsi kebabım için şöyle bir kilo kıyma kullanacağım. Şöyle bir kabıma aldım. Şöyle biberlerimi doğrayacağım küçük küçük. Doğrayabilirsiniz. Robotta da çekebilirsiniz. Kıymamın üstüne alacağım. Şöyle bir tutam maydanoz kullanacağım. iki adet soğanım var. üç diş sarımsağım var. Üzeri için biber, iki adet domatesim var. Yaprak biber, karabiber, tuz. Bir yemek kaşığı da salçam var. Biber salçası, domates salçam karışık benim. Evet arkadaşlar. Biberlerimi, sarımsağı, domates, e, pardon, kuru soğanımı, sarımsağımı doğradım. Şimdi maydanozlarımı da doğrayacağım.
İçine yağ koymayacağım arkadaşlar. Borcamıma salçayla beraber yağ süreceğim. İçinde kıymamız yağlı olursa daha güzel ama benim kıymam çok yağlı değildi. Siyahtı arkadaşlar. Yağlı kıymadan da daha lezzetli olacak. Şimdi tuzumu ilave ettim. E, kekiği çok yakıştırıyorum ben arkadaşlar. Tercih sizin. Ben çok az koymayı tercih ettim. Bir tatlı kaşığı karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı yap kırmızı biber. Şimdi bir güzel yoğuracağım harcımı. Yanına da bir pirinç pilavı yaptığımızda arkadaşlar çok güzel oluyor. Şöyle çok güzel yoğurmamız lazım. Evet, harcımı bir güzel yoğurdum arkadaşlar. Şöyle borcamımı alacağım. Salçamı aldım. Ee, üzerine de bir tatlı kaşığı zeytinyağımı ekledim arkadaşlar. Şöyle ez, elimle süreceğim ben. Dediğim gibi içine koymadım salçayı ama borcamımın altına, kıymanın altına şöyle güzelce sürdüm.
Şimdi yapmış olduğum harcımı aldım. Tepsime güzelce şöyle yayacağım arkadaşlar. Bastıraraktan. Kıyma kebabı gibi lezzetli oluyor arkadaşlar. Adana gibi. Adana kıyma kebabı gibi. O lezzetli lezzetli oluyor. Arkadaşlar bazen dilim sürtüyor, heyecanlanıyorum. Bir türlü alışamadım. Heyecanımı kusura bakmayın arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Dediğim gibi bir türlü alışamadım. Güzel. Şimdi keseceğim arkadaşlar. Önce dörde böldüm. Şimdi domateslerimi şu başlarını aldıktan sonra arkadaşlar şu şekilde süslememi yapacağım.
Evet arkadaşlar, videomu bu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar bana destek olmayı unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Şimdiden olana olmayana çok teşekkür ederim. Şu şekilde biberlerimi de ya da şöyle keseyim ben arkadaşlar, daha güzel duracaktır. Şöyle domateslerin yanına şu şekilde. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım tepsi kebabımı. yüz seksen derecede fır-, ısınmış olan fırınımda arkadaşlar kızarana kadar pişireceğim. Evet arkadaşlar, tepsi kebabım e, pişti. Çıkardım fırınımdan. Şimdiden yapanlara afiyet olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bana kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.